Kerim! Kerim! Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan! Kerim'i arıyorum. Evini terk etti. Anlıyorsun değil mi? Paraya kıy bul onu. İstiyorum. İstiyorum.
Ne oldu? Beni bulamadın mı? Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Nerede oturuyorsun lan sen? İsmin ne senin?
Aa, beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Ne diyorsun sen ya?
Ben aslında yaşamıyorum.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Hey! Atın lan silahları, gebertirim hepinizi. Her tarafım dinamit dolu. Hey! Atın lan silahları, her tarafım dinamit dolu ha. Atın lan, şakam yok, gebertirim ha. Hey!
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.